Almanlar fikir üzerinden giderler ve bir ülkede bir halk üzerinden, içerisinden, yüreğinden çıkabilecek her türlü fikri kategorize ederler. Yani dincilik, ırkçılık, milliyetçilik, sosyal demokrasi, halkçılık, mikro milliyetçilik, mezhepçilik. Bunları kategorize ettikten sonra her birine bir parti kurarlar. Onların parti kurma isteği yokken, Türkiye'de de böyle olmuştur neticede. Türkiye'de Alevilerin bir parti kurma isteği yokken onlar çıkmış bir Alevi partisi kurdurarak onları, Alevileri siyasallaştırmış, Barış Partisi vesaire. Siyasallaştırmış, siyasi alana sokmuş. Yani onları uyurken uyatmış. Dindarların siyasete yakın durma iddiaları yokken bir dini referanslı parti kurdurarak onları siyasete kanalize etmiştir. Milliyetçiler için, ırkçılar için, Kürtler için, Çerkezler için, olabilecek her şey, her kesim için. Sünni Kürtler için, Alevi Kürtler için.